Siz de kabullenin, bırakın peşini artık. Ne yaşayacaksak yaşayalım kalan ömrümüzde.
Bence dönmek için en uygun zaman bu abi.
Herkese merhaba. Aylardır beklediğimiz on sekizinci sezon fragmanı sonunda yayınlandı. Geçtiğimiz cuma günü itibariyle yeni sezon fragmanı izleyiciyle buluştu. Fragmandan sonra herkesin yaptığı yorumlar olumlu yöndeydi, yani fragman efsaneydi. Arka plan fon müziği değiştirilmiş ve fragmana farklı bir hava katmıştı. Ancak henüz altı yüz otuz dokuzuncu bölüm fragmanı yayınlanmadı. Bu sadece on sekizinci sezon fragmanıydı. Bildiğiniz gibi artık yapım şirketi değiştiği için yeni sezonda çok farklı hikayeler göreceğiz. Zaten fragmandan bambaşka bir hikaye ve efsane bir sezon başlangıcı yapılacağı anlaşılıyor. Ayrıca şu bilgiyi de sizlere söyleyelim. Arka Sokaklar'ın Instagram sayfasını yöneten admin değişti ve son iki haftadır neredeyse aralıksız paylaşımlar görmemizin sebebi bu. Şimdi ise gelin dizimizin ne zaman başlayacağını sizlere söyleyelim. Son yayınlanan fragmanda on sekizinci sezonun başlangıç tarihi bir Eylül olarak kesinleşti. Bu fragmanda bize neler gösterdiklerini ve hangi anlamları çıkarabileceğimizi sizlere söyleyelim. İlk başta Hüsnü'nün gizli görev için taksicilik yapacağı kesinleşti ve sonrasında Rıza Baba'nın da yine gizli görev için emekliliğe ayrılacağını da söyleyebiliriz. Dizimize uzun bir aradan sonra yeniden katılan Aylin Komiser'in ise şu şekilde ekibe katılacağını düşünüyoruz. İlk olarak bir otelde operasyona çıkacak ve şans eseri bizim ekibimizde karşılaşmış olacak ve bu şekilde yeni sezon kadrosuna katılacak. Ayrıca Rıza Baba'nın yerine Ünal Komiser'in geçeceğini söylemiştik. Yani Ünal Kalafat kısa süreliğine Rıza Baba'nın yerine geçip emniyet müdürü olacak. Bu görevi sırasında ise ekibe birçok zorluk oluşturacağını da fragmandan anlayabilirsiniz. on sekizinci sezon altı yüz otuz dokuzuncu bölüme son beş gün kaldı. Hazır mısınız? Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.